Cano gel gel. Bugün günlerde patlıcan kebabı. Usta, bana bir yarım patlıcanı yapabilir misin? Ustamız saplandı, ben pişireyim. Bunu yemek için çok sabırsızlanıyorum. Beni bekliyor. Uf, bu ne kadar güzeldi. Bak görüyorsun rengine bak. Usta bunu terlet usta. Patlıcanımız kıvama geldi. Hadi soğutmada yeriz. Bak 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 bak. Bak görüyorsun. Melhem gibi, melhem gibi. Bu da benim tarzım. Bak görüyorsun. Ha. Burgul gibi dağılıyor ha. Gör. Görüyorsun. Bak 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 bak. Abi acısız bibersiz olmaz. Bu Silvan soğanıdır. Görüyorsun. Aha. Bir ayran alabilir miyim? Aha. Bak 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 görüyorsun. Melhem gibi olmuş ha. Bu var ya bu patlıcanın en güzel yakışıklı hali. Oh, öyle hoş. Bu lezzeti denemeye bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lengelek'te bekliyorum. Hepinizi öpüyorum.